Nasılsın? İyi misin?
Dindar hocalar burada.
Yani seni gördükten sonra vallahi ben dizinin dibine otururum zaten.
Allah Allah. Şimdi
Maşallah subhanallah. Ne kadar güzel.
koçum sobalar yanar. Hoş geldin hocalar dedim demek istedim, biliyor musun?
Sağ olasın, sağ olasın. Allah razı olsun.
Allah razı olsun sen.
Bak çocuklarım benim, öğrencilerim, sana getirdim onları.
Hepiniz, hepsi. Allah be, bu kimin benim?
Öpün dedenizin eline.
Karanfil.
Hı hı.
Ben zaten aşağı davet ettikleri zaman her zaman bundan 10 sene önce aynı bu şekilde verirlerdi. Gördüğüm gibi.
He.
Allah razı olsun senin saygın.
Hadi öpün dedenizin eline bakalım. Bir ondan sonra öbür tarafa geçeriz.
Allah be.
Gelin. Hepiniz şöyle.
Sağ olun.
Heh.
Allah be.
Şöyle gel gel kızım, şöyle gel.
Heh.
Karanfili.
Heh.
Gelin böyle fotoğrafı da geçebilirsiniz.
Heh.
Allah.
Fotoğraf çekmek için.
Heh.
Amca
Vallahi be karanfili. Sağ olun. Allah.
Hadi.
Allah sizden razı olsun.
Bak dede de sana resim yaptı. Kore gazisi olarak Kore bayrağıyla, Türk bayrağıyla kızım resim yaptı dedeciğim öyle.
He.
Onu hediye etmek istedi.
Şöyle çevir, fotoğraf çekiyor. Çevir abi şöyle.
Cümleten hoş geldiniz.
Bak şöyle.
He.
Şöyle dedeme.
He, orada çekiyor mu?
Hı.
Çektim çektim, tamam.
Ben bu kadar
Heh.
Ben
gelecekler.
Bu Ebrar kızım, o da ayrı bir
Üniversite.
ailenin resmini yaptı.
Üniversiteler dediğimiz bu düşüncesin.
He.
Ben Atatürk Üniversitesi'ni davet ettiler bir de oraya gittim bir.
Ben Atatürk Üniversitesi'nden öğretmen oldum dede zaten.
He.
Oradan yetiştim yani.
Oraya gittim.
Evet, oradan yetiştim bugün.
Ben oraya davet ettiler. Orada yemekler yedik, fotoğraflar çekildik.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Ha, böyle.
Seni görmek çok mutlu etti bizi.
Şimdi bir
Hadi Ebrar.
Bir daha verecek, bir daha verecek.
üniversitesi gelmiş.
Heh.
Ha.
Görüyor musun gözden?
He.
Asker bak, görüyor musun çocuk?
Çocuk çocuk ama.
Aha.
Tamam. Başında şey yoktu.
Bunları camken yaptıralım amca. Tamam mı? Bunları asalım sonra.
Ha, öpün elini dedenizin.
Allah.
Dedenizin elini öpün.
Üniversite talebeleri hepsi.
Ha. Hadi bakalım.
Şükür elhamdülillah.
Hadi.
Allah size razı olsun. Allah. Siz hep dindar hocasınız.
Bizler dindar, Atatürkçü, bu ülke için, vatan için, bayrağı için kendini feda eden hocalarız dedeciğim.
Yalnız dindar hocasınız. Allah sizden razı olsun. He. Uzun olur gemilerin bacası, değmez olur hacıların masası.
Çok güzel.
He.
Dedem, bunu da okulumuz olarak getirdik biz sana.
Allah.
Bir fincan kahvenin 40 yıl hatırı vardır dedik.
Efendim? Allah Allah.
Okulumuz olarak acizane bir hediye vermek istedik sana.
Allah.
İnşallah tatlı tatlı kahvelerinizi bununla içersiniz diye düşünüyorum.
İnşallah, inşallah. İnşallah. İnşallah.
Allah seni az da ömür versin de.
He.
Bir ben yaşlıyım, ben mi yaş vermiyorsun?
Yok yok.
Kaybol yaşım.
Sen maşallahın var dedem ya. Maşallahın var.
Sıkıntı yok.
95 tane yaş.
Maşallahın var.
kaç?
Çakı gibisin yani. 95 yaşında.
Allah size
95.
Tam 95 yok, 94.
saygı başısı yolunuz var. Ha, ben üniversitede hastanede yattım yukarıda.
95.
Bir onu üniversiteyi merak ettiydim. Bak siz de beni aradınız geldiniz bu yaşımda.
Her zaman.
O camide her zaman namaz kıldım.
Her zaman Bundan sonra dedem bir Adnan öğretmen varmış Aydın'da derler.
Buyur.
Her sene öğrencileriyle de gelir, kendisi de yanına gelir elini öpmeye, çayını içmeye.
İnşallah inşallah beklerim.
Bak her zaman bak hiç şey yok yani.
He, Ben muhabbeti beklerim.